Bizi ev sahibinin aramasıyla biz hemen koştuk geldik. Burada ben imdat sesini duyunca iki kişinin atladığını gördüm balkondan.
Balkondan atladı.
Bir kişinin sağ tarafa kaçtığını gördüm. Diğer kişinin ben peşinden kovaladım. Bir evin bahçesinde yakaladım. Budur.
Açık, bunlar gitmişler, tokmakla kapıyı vurmuşlar. Kapıyı vurunca kapının içinde o mercekte bakmışlar. 2-3 kişi kapıyı açmamışlar, korkmuşlar. Bunlar evde kimsenin olmadığını düşünerek şu öndeki camdan balkona atlayıp balkonun kapısına o kapıyı da tornavidayla açıp içeri girmişler. Karşısında bayanı gördükleri zaman bayan bağırmış, imdat diye bağırmış. Bunlar balkondan atlayacakken arkadaşlar fark etmiş, atlamışlar. İki kişi balkondan aşağıya atlamış. Bunlar kaçmışlar. Bir tane arkadaşımız bir kişiyi yakalıyor, bir tanesi kaçıyor.
Olmuştur, muhtemelen olmuştur. Çünkü çok sert düştüler. Asılarak düştüler çünkü. Biri dengesiz düştü zaten. Bel üstü düştü şuraya. Diğeri kıçının üstüne düştü, kaçtı. Balkona girmişler. Muhtemelen bu camdan girmişler balkona. Oradan atlarken ikisi merdivenlere düştü. Şu merdivenlere.
Valla biliyorum ama işte yani bir insan eşya alıyordu. He.